Sevgili izleyenler, mücahitlerin Nahle'de Kureyşilere ait bir kervanla karşılaşmalarıyla bir önceki dersimizin durumu devam ediyor. Abdullah bin Cahış'la arkadaşları Nahle'de bulundukları sırada oraya Kureyşilerin kuru üzüm, deri vesaire ticaret eşyası yüklü bir ticaret kervanı uğradı. Develere yüklenen şeyler arasında şarap da vardı. Kervan Taif'ten geliyordu. Kervanda müşriklerden Amir bin Hadrami, Osman bin Abdullah bin Muğire ve kardeşi Nevfel bin Abdullah bin Muğire ile Hişam bin Muğire'nin azatlısı Hakem bin Keysan bulunuyordu. Bunlar mücahitlerin yakınına gelip indiler. Mücahitleri gör, görür görmez ürktüler. Onlardan pek hoşlanmadılar. Ee, Ükkaşe bin Mihsan başını kazıtmıştı. Amr bin Rabia da başını kazıtmıştı. Ükkaşe bin Mihsan kervan halkına yaklaşıp baktı. Kervan halkı Ukkaşe'nin başını kazıtmış olduğunu görünce kendilerine itimat ve emniyet geldi. Birbirlerine bunlar umre hacılarıdır. Herhalde onlardan size bir zarar gelmez dediler. Hakem bin Keysan'ın Müslümanları görünce başını kazıttığı, Vakit bin Abdullah'la Ukkaşe bin Mihsan'ın onu e, başını kazıtmış görüp döndükleri ve bunlar herhalde umre hacıları olan bir cemaattır dedikleri, fakat sonradan işlerinin belli olduğu rivayeti de vardır.
Kervan halkı yüklerini çözüp develerini saldılar, yemek yapmaya da başladılar. Mücahitlerin kervan üzerine yürüyüp yürümemek hususundaki görüşleri ve tereddütleri. Mücahitler kendi aralarında kervan hakkında görüştüler, konuştular. O gün Recep ayının son günüydü. Şaban ayının ilk günü olduğu rivayeti de vardır. Ee, birbirlerine vallahi kervan halkını bırakacak olursanız onlar bu gece Mekke haremine ayak basmış ve ondan faydalanarak da sizden korunmuş olurlar. Eğer onların şimdi öldürecek olursanız haram olan ay içinde öldürmüş olursunuz dediler. İçlerinden birisi biz bu günün haram olan aydan mıdır, değil midir pek bilemiyoruz. Başka birisi ise biz bu günün haram olan aydan başka bir gün olduğunu bilmiyoruz. Onu e, helallaştırmayı uygun da görmüyoruz dedi. Tereddüt, tereddüde düştüler ve kervan halkının üzerine yürümekten çekindiler. Ee, haram olan aylar. Peygamberimiz veda haccı hutbesinde şöyle buyurmuştur. Zaman Allah'ın gökleri ve yeri yarattığı ilk şekline dönmüştür. Artık yıl on iki aydır. Bunlardan dördü haram aylardır. Üçü bir bir ardınca gelir ki Zilkade, Zilhicce ve Muharrem'dir. Mudar'ın ayı olan Recep ise e, Cumadül Ahire ile Şaban arasında efendim yer alır. Evet sevgili dostlarımız, Kervan üzerine yürümekle sonuçta birleşilmesi, mücahitler bir hayli tereddütten sonra cesaret geldi. Cesarete geldiler. Öldürebileceklerini öldürmek, yanlarındakini almak hususunda birleştiler. Kervana baskın yapılması ile ilgili mücahitler kervan üzerine yürümekte anlaşınca Vakit bin Abdullah gidip kervan halkından Amir bin Hadremi'yi bir okla vurarak öldürdü. Ee, Vakid'in attığı efendim ok hiç şaşmaz, boşa da gitmezdi. Diğer mücahitler de öteki müşriklerin üzerine yürüdüler. İki taraf birbirleriyle bir müddet çarpıştılar. Mücahitler müşriklerden Osman bin Abdullah'la Hakem bin Keysan'ı da esir aldılar. Nevfel bin Abdullah ise kaçtı. Arkadaş, arkasından yetişem yetişmekten mücahitleri aciz bıraktı, yakalanamadı. Çünkü kendisi atlıydı. Mekke'ye varıp başlarına geleni Kureyş müşriklerine bildirdi. Bütün putperestleri ayağa kaldırmak için elinden geleni yaptı. Mikdad'ın Hakem bin Keysan'ı öldürtmemesi. Hakem bin Keysan'ı Mikdad bin Amir esir almıştı. Abdullah bin Cahş onun boynunu vurmak isteyince Mikdad, bırak onu, öldürme de Resulullah Aleyhisselam'a götürelim diyerek serbest bıraktırdı. Kervan ganimetlerinden beşte bir ayrılıp kalanının bölüştürülmesi konusunda da Abdullah bin Cahş arkadaşlarına ganimetlerinizin beşte biri Resulullah'ındır dedi. Abdullah bin Cahş'ın bu tahsisi Yüce Allah'ın beşte biri farz kılmasından önceydi. Abdullah bin Cahş kervan ganimetinin beşte birini ayırdıktan sonra kalanını arkadaşları arasında bölüştürdü.
Cahiliye çağında ganimetin dörtte biri reise, başkana ayrılırdı. İslam çağında beşte bir ayırma işlemi Kur'an-ı Kerim'de emir olunmazdan önce Abdullah bin Cahş tarafından yapılmıştır. Medine'ye dönüş. Abdullah bin Cahş ve arkadaşları ele geçirdikleri kervan ganimeti ve iki esirle birlikte Medine'ye döndüler. Peygamberimizin mücahitlere hitapta bulunması ve kendisine ayrılan hisseyi ve esirleri teslim almaya yanaşmaması konusunda da Abdullah bin Cahş'la arkadaşları Peygamberimizin yanına gelince Peygamberimiz onlara, ben size haram olan ayda çarpışınız diye emir vermedim buyurdu. Ne esirlerle ne de kervan ganimetinden kendisine ayrılmış olan beşte bir hisse ile ilgilendi. Yani ilgilenmedi bunlarla. Onlardan hiçbir şey almaya da yanaşmadı. Peygamberimiz böyle söyleyince ve yapınca Abdullah bin Cahş'la arkadaşlarının elleri yanlarına düştü, helak ve mahvolduklarını sordu, sandılar. Müslüman kardeşlerinin mücahitleri kınamaları. Bu konuda da Müslüman kardeşleri de mücahitlere yaptıkları işten dolayı ağır sözler söylediler ve onları kınadılar. Siz buyurulmadığınız bir işi işlediniz. Çarpışmakla emir olunmadığınız halde efendim e, haram olan ayda çarpıştınız dediler. İbni e, Ebi e, Sehre'nin Süleyman bin Süleyman'dan rivayetine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onlara ne haram ayda ne de haram ayın e, başkasında çarpışmayı emir etmemiş, ancak Kureyşilere ait haberleri iyice öğrenip bildirmelerini emretmişti.
Evet sevgili dostlarımız, e, müşriklerin kınan kınamaları. Kureyş müşrikleri de Muhammed ve eshabı haram ayı helallaştırdılar. Onda kan döktüler, <clears throat> mal aldılar ve adamları esir ettiler diyerek yapılan işi kınadılar. Mekke'de bulunan bazı Müslümanlar, onlar bunu ancak Şaban ayı girince yaptılar diyerek müşriklerin sözlerini reddetmeye çalıştılar. Gerçekten de mücahitler kervan halkının üzerine yürüdükleri günün haram olan aydan olup olmadığında şüphede ve tereddütte idiler. Yahudilerin dedikoduları. Medine-i Münevvere'de nifak kazanı kaynıyordu. Yahudiler bu hadiseden Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aleyhine geleceğe ait bir takım yakıştırmalar yapmakta, Vakit bin Abdullah Amir bin Hadrami'ye, Hadremi'yi öldürdü. Amir Harp e, efendim mamurlaştı. Harp mamurlaştı, gelişti demektir. Hadrami harp hazır, hazırlandı demektir. Vakit bin Abdullah harp ateşlendi demektir diyerek fal yorumları yapmakta idiler. Nahle hadisesinin Kur'an-ı Kerim'de açıklanması ve mücahitlerin endişelerinin giderilmesi. Cenab-ı Hak burada mücahitleri destekledi. Halk bu hususta sözü çoğaltınca Yüce Allah Resulüne indirdiği ayeti kerimede şöyle buyurdu. Ey Resulüm! Sana haram aydan ve onda çarpışmanın hükmünden soruyorlar. De ki, onda çarpışmak büyük günahtır. Fakat insanları Allah yolundan, hak dinden men etmek, Allah'ı tanımamak, ziyaretçileri Mescid-i Haram'dan alıkoymak ve Mescid-i Haram halkını oradan çıkarmak ise Allah katında daha büyük, daha ağır günahtır. Fitne adam öldürmekten de beterdir.
Halbuki o kafirler güçleri yetse, sizi dininizden döndürmek için sizinle çarpışmaktan bir an geri durmazlar. Sizden her kim dininden döner ve kafir olarak ölürse, artık öylelerinin bütün amelleri dünyada ve ahirette boşa gitmiştir. İşte öyleleri cehennemliktirler ve orada temelli kalırlar. Bakara suresinin iki yüz on yedinci ayeti kerimesi nazil oldu bu şekilde. Yüce Allah bu ayeti kerimeyi indirip Müslümanların korku ve endişelerini dindirince, Peygamberimiz de Nahle ganimetinden kendisine ayrılmış olan beşte bir hisse ile iki esiri kabul etti. Bu ayeti inzal edilince Cenab-ı Hak'tan. Zaten Peygamberimiz de vahyi bekliyordu. Rivayete göre Peygamberimiz Nahle ganimetini Bedir Savaşı'ndan dönünceye kadar tuttuğu Bedir ganimetiyle birlikte bölüştürüp e, herkese hakkını verdi. E, İslam'da müşriklerden alınmış olan ilk ganimet Nahle ganimeti idi. Müslümanların ilk öldürdükleri müşrik Amir bin Hadrami, ilk aldıkları esirler de Osman bin Abdullah'la Hakem bin Keysan idi. Evet sevgili dostlarımız, Abdullah bin Cahş ve arkadaşlarının Nahle seferinden dolayı Yüce Allah'tan ecir ummaları konusunda da Yüce Allah Abdullah bin Cahş ve arkadaşları haklarında ayet indiği zaman, indirdiği zaman Yüce Allah yolundaki cihatlarından dolayı ecir ve sevaba nail olmayı da ummuşlar ve Ya Resulallah, mücahitlere verilecek ecirden bizler de e, gazamızdan dolayı umabilir miyiz diye sormuşlardı. Yüce Allah onlar hakkında indirdiği ayeti kerimede şöyle buyurdu. Onlar ki iman ettiler, yurtlarını, yuvalarını bırakarak hicret ettiler. Böyleleri Allah'ın rahmetini umarlar. Yüce Allah son derecede yallılayan, mağfiret eden ve merhamet eden, esirgeyendir.
Bakara suresinin iki yüz on sekizinci ayeti kerimesi de bu şekilde nazil oldu. Sevgili ve muhterem efendiler, öbür ayeti kerimenin peşinden bu ayette geldi. Kureyş müşriklerinin esirler için kurtulmalık akçesi göndermeleri. Kureyş müşrikleri Osman bin Abdullah ile Hakem bin Keysan'ı kurtarmak üzere Medine'ye kurtulmalık akçesi gönderdiler. E, gönderilen kurtulmalık akçesi her birisi için kırk ukiye gümüştü. Bir ukiye kırk dirhemdi. Sa'd bin Ebi Vakkas'la Utbe bin Gazvan gelinceye kadar esirlerin bırakılmaması konusunda da Peygamberimiz kurtulmalık akçelerini getiren Kureyş elçilerine iki sahabimiz Sa'd bin Ebi Vakkas ve Utbe bin Gazvan sağ salim gelinceye kadar sizden kurtulmalık akçesini kabul edemeyeceğiz buyurdu. Çünkü bu iki arkadaşımızın akibetinden endişe ediyoruz. Eğer siz onları öldürürseniz biz de sizin iki adamınızı öldürürüz buyurdu. Sa'd bin Ebi Vakkas'la Utbe'nin Medine-i Münevvere'ye gelişleri. Sa'd bin Ebi Vakkas der ki, nihayet Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldik ki, onlar bizim öldürülmüş olduğumuzu sanıyorlardı. Biz bu e, seferimizde çok açlık çektik. Efendim e, Müleyha'dan yola çıktık. Müleyha ile Medine'nin arası altı beritliktir. Müleyha'dan bir cemaatla yola çıktığımız zaman yanımızda tatacak hiçbir şey yoktu. Dikenli ağaçlara rastladıkça onları yemekte, üzerine de su içmekte idik. Nihayet Medine-i Münevvere'ye geldik.
Medine-i Münevvere'ye gelince orada Kureyşilerden bazılarını esir adamlarının kurtulmalıklarını getirmiş bulduk. Biz gelince Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onların getirdikleri kurtarılmalık akçelerini kabul etti. Ee, Hakem bin Keysan'ın Müslüman oluşu. Peygamberimiz Hakem bin Keysan'ı İslamiyet'e davet etti. Ona İslamiyet'i uzun uzadıya anlatmaya çalıştı. Hazreti Ömer, ya Resulallah, bununla ne diye konuşup durursun? Vallahi bu hiçbir zaman Müslüman olmaz. Bırak beni onun boynunu vurayım da anasının yanına cehenneme kadar gitsin dedi. Peygamberimiz Hazreti Ömer'in sözüne bakmadı. Hakeme İslamiyet'i anlatmaya devam etti. Hakem, İslam nedir diye sordu. Peygamberimiz İslam Yüce Allah'a hiçbir şeyi eş ortak e, koşmaktan, ibadet etmen ek, e, koşmaksızın, yani ortak koşmaksızın ibadet etmen ve Muhammed'in de onun kulu ve Resulü olduğunu, olduğuna şehadet getirmendir buyurmuş buyurunca hakem, Müslüman oldum dedi. Bunun üzerine Peygamberimiz eshabına dönerek, eğer ben demin bu hususta size uyup onu öldürmüş olsaydım, cehenneme gitmiş, e, efendim, cehenneme girmiş gitmişti o buyurdu. Hazreti Ömer'in itirafı. Hazreti Ömer der ki, hakemin Müslüman olduğunu görünce bütün geçmiş ve gelecek şeyler beni tuttu ve sıktı. Kendi kendime Peygamber aleyhissalatü vesselam benden daha iyi bilirken ben nasıl neye ona karşı bir şeyi efendim dilemeye kalkarım? Efendim dedim, sonra sonra da benim bu öğütten maksadım ancak Allah ve Resulünün rızasını kazanmaktı diyerek kendini teselli etti.
Ve böyle yaptığını söyledi. Hakem Müslüman oldu. Vallahi Müslümanlığını da e, güzelleştirdi. Allah yolunda cihad etti. Nihayet biri Maune'de de şehit edildi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ondan hoşnut oldu. Hakem cennetlere girdi diye de müjdeledi. Hakemin Medine-i Münevvere'de kalışı. Bakın işte Allah hidayet edince neler oluyor. Ee, Hakem bin e, Keysan Müslüman olunca Medine'de Peygamberimizin yanında kaldı, Mekke'ye gitmedi, putperestlerin arasına geri dönmedi. Osman bin Abdullah'ın Mekke'ye gelişi. Nahle'de esir edilmiş bulunan Kureyş müşriklerinden Osman bin Abdullah, kurtulmalık akçesi ödenince serbest bırakıldı, Mekke'ye döndü ve orada kafir olarak öldü. İşte görüyorsunuz. Şimdi bu konuda da yine İtalyan tarihçi Keitani'nin birçok yanlışları, yersiz iddialarını görmekteyiz. Bunu da delillerle onun bütün yanlışlarını, efendim yine İslam düşmanlığı ile bütün olayları çarpıttığını görüyoruz bu konuda da. Onun için Kaytani'nin yaptıklarını delillerle tabii bizim gerçek İslam tarihçilerimiz de reddetmişlerdir. Daha önce de söylediğimiz gibi efendim Mustafa Asım Efendi'nin tarihinde bir cilt ona e, Kaytani'nin bütün yanlışlarına belgelerle cevap verilmiş. Kaytani'nin yaptığı o yanlışlar tamamen reddolunmuşlardır. Burada bunu tekrar hatırlatmakta fayda olduğu için tekrar hatırlatıyoruz. Çünkü bu konuda da Kaytani çok büyük yanlışlar yapmıştır.
Evet sevgili dostlarımız, İnşallahü Teala Kıble, Kıblenin Kudüs'e ve oradan da Kabe-i Şerif'e çevrilmesiyle bir sonraki dersimizde inşallah buradan devam edecektir. Tabii ki tarih sırasına göre tarihi olayları sırasıyla vermeye çalışıyoruz. İşte tarihsel olayları hangi konuda o tarihte o hadise, o vaki, vaki olmuşsa bunları tarih sırasına göre vermeye çalışıyoruz. Onun için e, konularımız o tarihlerle, tarihsel yönüyle ilgili olarak bilgi veriyoruz. Zaten konumuz da tarih konusudur ve dersimiz tarihtir.